Zaman, zaman çizelgeleri, yıldız gemileri ve zihniniz. Merhaba, bana bir kez daha katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu'yum. Bu videoda zamanda yolculuğun ve zaman çizgilerinin nasıl çalıştığını ve bir geminin temelde bir kişinin bilincini ve zihnini nasıl taklit ettiğini anlatacağım. Zaman çizelgesinin ne olduğuna dair en yaygın kavram veya fikir şudur. Zaman, dünya üzerinde doğrusal bir şekilde, geçmişten günümüze, geleceğe ve tek yönde, ileriye doğru hareket eden bir ok olarak görülür. Bu çizgideki olayların dizisi, zaman çizelgesi olarak adlandırılan, geçmişteki olayların bugünü tanımladığı ve buna karşılık şimdiki durumunda geleceği tanımlayacağı bir şeydir. Şu anda, bilinçli bir kişi olan özne, geçmiş durumlarla tanımlanan bir dizi potansiyel seçimle karşılaşacak ve gelecek, öznenin sınırlı bir aralıkta özgür iradesiyle yaptığı seçimlerin sonucu olacaktır. Olası olanlardan. Kişi zamanı bir zaman çizelgesinde deneyimlediğinde, bir kez meydana geldikten sonra değiştirilemeyen veya tersine çevrilemeyen bir dizi ardışık olay deneyimlemiş olacaktır. Ve şimdi sırasında denek, tamamı öznenin mevcut durumuna dayalı ve onunla sınırlı olan, gelecekteki farklı potansiyel olaylar dizisi arasından seçim yapmalıdır. Buna zaman çizelgesi denir, ancak aynı zamanda ardışık olarak gerçekleşen ve unutulmaz bir final olayına yol açabilecek, dinamik olarak birbirine bağlı bir dizi olayın anlatımı olarak da tanımlanabilir. Gelecekte izlenecek potansiyel olay çizgisini veya dizisini gözlemlerken, tamamı deneyin yaptığı seçimlere bağlı olarak, olumlu ve daha arzu edilen sonuçlara yol açan bazı olaylar ve daha olumsuz sonuçlara yol açan başka bir dizi olacaktır. Ve bu doğrudan onun farkındalık düzeyine bağlı olacaktır. Ve oradan pozitif ve negatif zaman çizelgeleri fikrine veya kavramına sahip oluyoruz. Algılarında iki veya daha fazla birey aynı çizgiyi ve olay dizisini paylaştığında ortak bir zaman çizelgesini paylaştıkları söylenir.
Her ne kadar hiçbir iki kişi veya iki bilinç farkındalığı noktası tam olarak aynı zaman çizelgesini paylaşamasa da, genel olarak ve yeterince büyük ilgili olaylar için herkes için aynı olabilecek bir zaman çizelgesini deneyimleyebilirler. Bunun nedeni, bu iki veya daha fazla kişinin aynı temel frekansı ve titreşimi paylaşmasıdır ve buna algı uyumu da denir. Var olan her şey enerjidir ve enerji akar ve sürekli olarak kendini dönüştürür. Madde ve enerji, kaynak ile güçlü bir bağ olan bir veya daha fazla bireyin bilinçli farkındalığıyla tezahür eder. Yani, böyle bir madde yoktur ve herhangi bir izole formda enerji yoktur, çünkü bu sadece kaynağının zihnindeki bir yanılsama ve bir algıdır. Ve bu, yine kaynağının kendisi olan, insanlar dediğimiz tüm holografik parçaların zihinlerini de içerir. Bilinç, Birlik, Yerçekimi ve Sayısal Evren adlı ilk videolarımdan birinde açıkladığım gibi, atomlardan ve moleküllerden tüm galaksilere ve daha fazlasına kadar maddenin her küçük parçasının, onları ve tam noktasını tanımlayan belirli bir titreşimi vardır. Veya enerjik bir matris içindeki konum. Ve enerjik matrix derken, her gün deneyimlediğimiz, gerçekliğimiz dediğimiz herhangi bir alanı, herhangi bir yeri kastediyorum. Bu spesifik titreşim, daha önce defalarca anlattığım gibi, bir frekansın harmonidir. Zaman çizelgelerine uygulandığında, ileriye doğru ilerleyen zamanın etkilerini temsil edecek olan, enerjik matris içindeki sayısal olarak temsil edilen dizidir. Kısacası her şey enerjidir ve tüm enerji farkındalıkla, bilinçli bir kişi veya varlık tarafından tezahür ettirilir. Ve bu enerji zamanla değişir ve ölçüm birimlerinde olduğu gibi sayısal değerlerle de tespit edilebilir ve temsil edilebilir. Dolayısıyla var olan her nesnenin, özelliklerini ve varoluşsal bir alan veya gerçeklik içindeki konumunu tanımlayan sayısal bir değeri vardır. Aynı şekilde bir konumdaki nesne grubu ve konumun kendisi de, her noktanın veya her nesnenin sahip olduğu enerji miktarını belirleyen sayısal değerlerle temsil edilecektir. Bir cisim ne kadar ağır ve kütlesi fazla olduğundan, içerdiği enerji de o kadar fazla olacak ve sayısal değeri de o kadar yüksek olacaktır. Nesneler ve konumların yanı sıra durumlar da onları temsil eden bir frekansa sahiptir. Dinamik bir durum, bir zaman koridoru boyunca sırayla gerçekleşen, bir konumun sayısal değerinin belirli bir sırayla değişerek, bir durumu tanımlayan hareketi yaratan bir dizi olaydır. Yani herhangi bir durum, bir konumdaki sabit nesne gruplarının animasyonudur ve mükemmel bir matematiksel yöntemle gerçekleşir. Bu nedenle denklemler kullanılarak bu hareket içindeki herhangi bir sonuç çok kesin bir şekilde tahmin edilebilir.
Bilincin yanı sıra var olan her şey enerjidir ve ölçülebilir, dolayısıyla sayısal bir değer verilebilir. Yani zaman çizelgelerine geri dönecek olursak, bunlar zaman içinde değeri değişen bir dizi sayı olarak temsil edilebilir ve bunu belirleyen ve kontrol eden şey bilinçli gözlemcidir. Herhangi bir zaman çizelgesindeki her noktanın kendine özgü durumsal frekansı ve sayısal adresi vardır. Bir zaman çizelgesindeki herhangi bir noktada donmuş her saniye, tekrarlanamaz ve benzersiz bir sayı ile etiketlenir ve canlandırılmayacak ve bilinç ve farkındalık sahibi bir şey onu gözlemleyene kadar bir zaman çerçevesi içinde sıralı olarak veya zaman içinde herhangi bir hızda hareket etmeyecektir. O enerjinin nasıl yorumlanacağını, ne kadar değer ve anlam taşıyacağını belirleyen gözlemcidir. Sonraki nokta. Farkındalığınızdaki tüm düşünceler, tüm duygularınız ve bunları nasıl yorumladığınızda birer frekanstır ve bunlara da ölçülebilir ve sayısal bir enerji değeri verilebilir. Yani tüm fikirleriniz, düşünceleriniz, duygularınız, arzularınız ve ihtiyaçlarınız enerjidir ve o enerji de onlarla birlikte sürekli değişmektedir. Aynı şekilde tezahür ettirdiğiniz şeysiniz ve istediğinizi tezahür ettirmiyorsunuz. Tüm dünyanız, deneyimlediğiniz realiteniz ve içindeki her şey sizsiniz. Bunu gerçekten objektif bir şekilde ortaya koymuyorsunuz. Hayattaki realitenizde olup biten, kendinizi ve ne olduğunuzu deneyimlemenizdir. Siz düşünceleriniz, fikirleriniz, duygularınız, arzularınız ve ihtiyaçlarınızsınız. Bu nedenle onlara atadığınız değeri ve hepsini yorumlama şeklinizi değiştirdiğinizde, frekansınızı ve titreşiminizi değiştirirsiniz ve bu, kim olduğunuzu tanımlayan matematiksel olarak kesin enerji değerleri dizisini değiştirir, dolayısıyla zaman çizelgenizin yönünü değiştirir. Yukarıda açıkladığım gibi siz, birbiriyle matematiksel olarak kesin bir sıralı şekilde ilişkilenen bir dizi kesin enerji değerisiniz. Hayattaki mevcut durumunuz ve düşünceleriniz, sizi tanımlayan her şey bundan sonra nereye ve hangi yöne gideceğinizi belirleyecek değerler bütünüdür ve bu matematiksel hassasiyetle hesaplanıp tahmin edilebilir. Sahip olduğunuz her düşünce enerjidir ve belirli bir sayısal değeri vardır. Tek başına iyi ya da kötü değiller, ancak titreşimlerinin sayısal değeri, sizi çevreleyen diğer faktörlerle, yani gününüzdeki, yaşamınızdaki mevcut durumunuzu belirleyen faktörlerle matematiksel olarak etkileşime girecek ve hepsi bir araya gelerek size bir tane verecek. Veya istediğiniz şey olabilecek veya olmayabilecek başka bir sonuç ve bu her zaman matematiksel kesinlikle gerçekleşir.
Kişisel titreşiminizi belirleyen her frekans düşüncesi seti size spesifik bir sonuç verecektir. Bu nedenle titreşiminize ve frekansınıza dikkat etmelisiniz, çünkü negatif olanlar sizi matematiksel olarak istenmeyen durumlara sürükleyecektir. Unutmayın, hayatınızda istediğinizi değil, olduğunuz şeyi deneyimlersiniz, dolayısıyla istemediğiniz bir durum olabilir, dolayısıyla onu yaşıyorsunuz. Sen durumsun. Minnettarlık ve güzel duygularla dolu, olumlu ve sevgi dolu bir tutuma sahip olmak, sizi matematiksel olarak kesin bir şekilde daha güzel ve daha arzu edilen sonuçlara yöneltecektir. Ne istersen onu ol. Ve bazen kendinizi kötü hissetmenizin tamamen normal olduğunu ve bu, kötü olaylarla uyumlu olduğunuz anlamına gelmediğini unutmayın. Beğenseniz de beğenmeseniz de, bu şekilde hissetmek başlı başına istenmeyen bir sonuçtur ve bunu çok uzun süre sürdürmek sizi yalnızca istemediğiniz bir zaman çizelgesine ve yöne sürükleyebilir. Zaman çizgileri her yerde olduğu gibi dünyada da benzer algı anlaşmalarına sahip insanlar tarafından paylaşılır ve bunu hem kolektif hem de kişisel olarak deneyimleyen varlıkların algıları tarafından oluşturulur ve yönlendirilir. Yüksek titreşime sahip olan kişilerin, o gerçekliği şekillendiren enerji alanı üzerinde çok daha güçlü bir etkiye sahip olacağı yer. Bunun nedeni, yüksek frekansın ürettiği enerji miktarının düşük frekanstan katlanarak daha yüksek olmasıdır. Dolayısıyla yüksek frekanslı insanlar, içinde bulundukları gerçeklik alanını düşük frekanslılara göre çok daha güçlü bir şekilde etkileyeceklerdir. Bir gerçekliğin ve onun zaman çizelgesinin oluşma şekli demokrasi değildir. Bu matematiksel enerji dinamidir ve bu nedenle en güçlü insanlar, kendi gerçekliklerini çok daha güçlü bir şekilde, frekansı ve tutarlılığıyla doğru orantılı olarak etkileyecek kişilerdir. Ancak sanki sabit bir değeri varmış gibi sayılanlar yalnızca bu durumlar değildir. Her birimizin en önemli olayları nasıl algılayıp yorumladığıdır çünkü istenmeyen durum ve olaylar hayatımız boyunca her zaman olacaktır. Ama en önemlisi onları nasıl gördüğümüz ve onlara verdiğimiz önemdir. Hayal kırıklığı, öfke ve kırgınlık düşüncelerini güçlü ve sürekli tutmak, yalnızca gününüzü ve yaşamınızı olumsuz yönde etkileyecek bir sonuç üretecek matematiksel değerleri verir. Canınızı sıkan bir şeye gereğinden fazla değer verdiğinizde o şey büyür ve daha büyük bir sorun haline gelir. Ancak dikkatiniz güçlü bir şekilde başka bir yere odaklanırsa, o zaman o rahatsız edici şeyin değeri azalır, önemsiz hale gelir ve gerçekliğinizden tamamen kaybolabilir. Sonuç üretecek formülün matematiksel değerlerini verecek olan bilinciniz, farkındalığınız, zihniniz ve düşüncelerinizdir.
Sonucun ne olacağına siz karar verin. Az önce anlattığım gibi, tüm gerçeklik enerjiden yapılmıştır ve bu enerjinin de haritası çıkarılıp bilgisayara aktarılabilen belirli sayısal değerleri vardır. Sadece sonuçları tahmin etmek için değil, aynı zamanda onları kontrol etmek için de. Zihninizin gerçekliğinizi biçimlendirdiği ve matematiksel olarak şekillendirdiği gibi, bir yıldız gemisi de uzay ve zamanda gezinmek için aynı prensibi kullanabilir. Yetenekli bir teknolojiyle donatılmış bir yıldız gemisi, kendisini ve içindeki her şeyi doğrudan bilinçli bir zihni taklit eden çok yüksek bir enerji alanı toroidinde toplar, bileşenlerinin her birinin ve içindeki herkesin titreşen enerji değerlerini değiştirerek varış noktaları haline gelirler. Navigasyon bilgisayarındaki harita. Yukarıda açıkladığım gibi zaman içindeki her durum ve mekan, o yer veya durumun frekans ve enerji dinamiklerini temsil eden belirli bir sayısal değerler kümesini barındırır. Bir gemi kendisine tam olarak bu frekansı empoze ettiğinde, o yer veya durum haline gelir, kendisini ve içindeki herkesi otomatik olarak tam o hedefe doğru hareket ettirir. Her şey bir enerji sayısal haritası olduğundan, bir yıldız gemisinin zamanda geriye gitmesi veya bir yerden veya konumdan diğerine gitmesi tamamen aynıdır. Zamanda olduğu kadar uzayda da hareket etmek aynı miktarda enerji gerektirir. Aynı zamanda zamanda geriye, düne gitmek de 1000 yıl öncesine gitmek kadar enerji gerektirir. Zaman yolculuğu ve hiperuzay yolculuğu tamamen aynı şeydir. Değişen tek şey arzu edilen varış noktasıdır. A noktasından B noktasına basit yer değiştirmeyle aynı mantıksal zaman dizisinde veya ne zamandaki gibi zamandaki yer değiştirmede. Bir yıldız gemisinin navigasyon bilgisayarında istediğiniz varış noktasını ayarlarken, ona yalnızca nereye gitmek istediğinizi değil, aynı zamanda varış noktanıza ne zaman varmak istediğinizi de söylemelisiniz. A noktasındayken navigasyon bilgisayarınızı ayarlarken, bilgisayarınız size nereye gitmek istediğinizi ve B noktasına ne zaman varmak istediğinizi soracaktır. Teknik olarak konuşursak, gelişmiş yıldızlar arası uygarlıklar için zaman yolculuğu hiç de zor değil, sadece bir parçası. Hiperuzay navigasyonu. Hiperuzay ve zamanda yolculuk aslında aynı şeylerdir. 422 ışık yılını kat etmenin birkaç dakika sürebilmesinin nedeni de budur. Bu, ışıktan çok daha hızlı gittiği şeklinde yorumlanabileceği gibi, geminin bu mesafeyi kat etmesinin yüzlerce yıl sürdüğü ve daha sonra zamanda geriye gittiği, yani mürettebatının algısına göre sadece birkaç dakika veya saat sürdüğü şeklinde yorumlanabilir. Geçti. Her ikisi de hiperuzayda seyahat ederken olup bitenlerin geçerli yorumlarıdır ve bu aynı zamanda tüm zaman ve mekanın dışına seyahat etmek, dolayısıyla eterde gezinmek anlamına gelir.
Zaman yolculuğu kendi başına ve bu yüksek teknoloji seviyesinde bir zorluk bile değil. Zaman yolculuğunda sorun bu değil. Büyük bir sorun olan şey, bu tür seyahatlerin tüm etik sonuçlarıdır. Çünkü bu, hem gezginler hem de onları çevreleyen insanlar için son derece yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Bu da başka bir videonun konusu. Aynı şekilde, bir gemi bir zaman çizelgesinden diğerine veya zamanda ileri ve geri gidebilir. Aynı şekilde kaynak ile güçlü bir bağlantısı olan duyarlı ve bilinçli herhangi bir varlık da en azından teorik olarak seyahat edebilir. Her ne kadar kendi akıllarından başka hiçbir şeyi kullanarak tam olarak bunu başaramayan insanların olduğu doğrulanmış vakalar olsa da. İşin püf noktası, frekansımızla ve aynı zamanda odak noktamızla da çok tutarlı olmaktır. Sadece zihnimizi kullanarak zamanda yolculuk yapmak çok zor olsa da, olmayan şey titreşimimizi kullanarak hayatımızı çok daha uygun bir yöne yönlendirmek ve ne istediğimizi, ne istemediğimizi net bir şekilde bilmek, istediğimiz şey haline gelmektir. Uzak gelecekteki bir plan olarak değil, şimdi istiyoruz. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok takdir ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım, bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Kucak dolusu sevgilerle. Arkadaşın Mari Swaruu.